Arkadaşlar selamlar. SuperWalk uygulaması biliyorsunuz artık markette Grant ile satışa geçti. Oyunun kendi tokeni olan Grant ile alım satım yapılacak. Bunu kutlamak için bir etkinlik yapmış ve 20.000 dolar değerinde toplamda ödül vereceği bir çekilişi var. Çekilişin detaylarına bakıverelim. Şuradan Chrome tarayıcıda açalım şunu. Hatta Türkçe'ye de çevirelim. Ve özet geçelim. Şimdi kutlaması diyor. Tamam, ayakkabı ticareti etkinliği. Özet dostlar, ayakkabı alım satım hacim ve sayı olarak iki tane kategori var. Bu sıralamaya girenlere ödüller verilecek. Falan filan, işte Grant'ı yürürlüğe koyduk diyor. Toplamda 20.000 ödül var diyor. Etkinlik dönemi ne zamanmış bakalım. Haziran'ın 4'ü ile 19'u arasında. 21 Haziran'da kazananlar açıklanacak. Ödül dağıtımı da 25 Haziran'da yapılacakmış. Neymiş bu etkinliğin detayları ve ödüller bakalım. Birinci etkinlik en yüksek satın alma tutarı. Grant üzerinden işte 1 ila 5 arasındaki sıralamaya girersen 800 dolar, 6 ila 10 arasında 600 dolar, 11-20 arasında 400 dolar, 21 ila 50 arasında olursan da 100 dolar değerinde ödül. Şurada zaten benim söylediklerimi söylemiş. Devam. Toplam satın alma tutarlarının toplamına dayanmaktadır. Katkıya dayalı orantılı ödüller maksimum 200 dolara kadar olabilir. Katkı hesaplama falan, bunlar detay konular dostlar, önemli değil. Geç. Örnek bir tabloda işte birinci olan dördüncü, yani yukarıda bir formül var. Uzatmayayım onu. İşte nadir alırsan belirli bir formül katsayısıyla çarpılıyor. Epik alırsan daha farklı bir sayıyla çarpılıyor. Bu sıralamayı hesaplamak için gereksiz bir detay, geçiyorum. Şimdi etkinlik 2 ise en çok satın alma sayısı. Az önceki hacim olarak ne kadar büyüklükte sattığına bakıyordu. Aldığına, sattığına bakıyordu. Burada da en çok sayıda satın almaya bakıyor. 1. ile 10. arasında olursan 250 dolar, 11-20 arasında olursan 150 dolar, 21-30 arasında olursan da 100 dolar. Bunda ödülü varmış. Yine aşağıda benim söylediklerimi söylüyor. Yalnızca uygulama içinde alıp sattıkların geçerli olur diyor. Etkinlikle ilgili önemli duyurular. Etkinlik için yalnızca Grant ile yapılan satışlar geçerlidir. Her etkinliğe de katılıma izin var. İkisini de deneyebilirsiniz. Zaten herhangi bir işlem yapmanız gerekmiyor bu etkinliğe katılmak için. Siz normal satışlarınızı yapıyorsunuz. Eğer bir sıralamaya girdiyseniz ödüllerinizi alıyorsunuz. Bu kadar basit. 23 Haziran itibariyle CoinMarketCap kapanış fiyatına Grant fiyatına göre hesaplanır. Ödülleriniz Grant olarak verileceği için ona göre hesaplanacak diyor. Devam. Ödüller dağıtım sırasında SuperWalk hesabınıza bağlı cüzdanınıza gönderilir. Tamam. Değişiklik yapmayın diyor. Dağıtılan Grant sayısı 3. ondalık falan filan, detay önemli değil.
Anormal işlemler veya adil olmayan katılım yöntemleri tespit edilirse bu tür üyeler ödüllerden hariç tutulur. Tamam. Duyurudan sonraki 7 gün içinde katılan üyeler için NFT ve token yatırma çekme işlemleri kısıtlanabilir. Hesaplar blok edilebilir. SuperWalk Vakfı bu etkinliğin nihai yorumunu yapma hakkını saklı tutar. Devam. Sorunuz varsa yardımdan sorun diyor. Özet dostlar, iki tane çekiliş var. O yüzden tabloyu falan fazla önemsemedik. Bir hesaplama yöntemi var. Oradan detaylı onlardan bahsediyor. Siz hacime girerseniz ya da daha çok sayıda ayakkabı alım satım sıralamasına girerseniz ödül alacakmışsınız. Ödüller tablodaki gibi. Şimdi çok fazla üzerinde durmamamın nedeni adamlar Legendary falan alıp satıyor. Yani adam bir tane Legendary satsa sen 500 tane normal ayakkabı satsan yine yakalayamıyorsun. Ve küçük küçük ayakkabı alım satımlarında sayı olarak yakalanabilir. Onun da ödülleri zaten çok fazla değil ama yine de böyle bir etkinlik var. Bilginiz olsun. Bir şey yapmanız gerekmiyor etkinliğe katılmak için. Ayakkabı alım satımlarınızda bir sıralamaya girerseniz zaten isimleriniz açıklanır. Ödüllerinizi alırsınız. Hadi bakalım. Bu videoda böyleydi.